Şu mum çubuklarında mı anlatmıştım? Direnç destek konusunda anlatmıştım. 1, 1, 2, 3, 5, 8'in ikisindeyiz şu an. 2'yi kırdık. Yani 10.000 doları geçtik. 20.000'i geçtik. 20'nin retestini de yaptı bakın. İlla 20'ye dokunması gerekmiyor. Yaptı burada. Hatta yapamadı bile. Gidiyor işte. Şimdi 30'u kırmaya çalışacak. 30'u kırarsa da 50 zaten olayı. Bunu bu hafta ya 24-26 arasında tutup altları götürecekler. Ondan sonra hani bir kademe daha yukarı atacak bu bir sonraki hafta. Ya da altlarla beraber gidecek bu da. Tahminim daha önce de altlarla beraber gitmişti. O şekilde olacak. Yani çaktırmadan bir bakacaksın 35 bin dolar olmuş Bitcoin ama sen orada altlarla meşgul olduğun için Ethereum orada %20 %30 koymuş. İşte Dash %50 koymuş. ETC %50 koymuş. Nava bakmışsın 3x yapmış. EOS'a bakmışsın 5x yapmış falan filan. Öyle salak salak işler olacak. Sen bunun gittiğini bile anlamayacaksın. Ethereum 700 dolar oldu, farkında mısınız? Şaka mı bu? Ama ne algınız ne sizin? Düşüyor. Çünkü burada çakıyorlar çünkü. Ethereum düştü falan yok, artıyor. Çaktırmadan götürüyorlar işte. Amaç o zaten. O Bitcoin pair'lerin önemli olduğu nokta o. Dolarda çaktırmadan ince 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 götürürsün bunu. Bitcoin'de %10 koydu mu bu 2x yapıyor zaten dolarda. Olayı o. Yenilerde, acemilerde dolara baktığı için aha bu gidiyor diyor. Aslında bir yere gitti yok. Daha hiç başlamamış bile. Mevzu ondan ibaret. Ha, soğuk suya atılan kurbağa gibi.
Buluruz şimdi.
Isıttıkça anlamıyorsun. Hani Bitcoin, Ethereum 700 dolar olmuş, kimsenin farkında mı? Geçen hafta 300 dolardı bu ya. <laughs> 700 dolar oldu bugün. 2x yaptı, hatta 2x'i geçti. Alt boğa gelmedi hala ya filan diyoruz. Dolarda AT'lerindeler şu an. Hepsi Waves dahil. Hani Waves'te işte 6.4 gayet iyi rakamda yani. Evet, AT'den biraz aşağıda ama hani Waves'le Ethereum'u kıyaslayamazsın şu an için zaten. Hepsi dolarda AT'lerinde. Dünkü yayında ne dedim? Bu adamlar MicroStrategy'ye Bitcoin'le aldırıyorlar. Niye? Bitcoin şeyde, MicroStrategy'de dolar yok çünkü. Adam soktu bütün dolarını markete. 1 milyar küsür dolar girdi. O 1 milyar dolarla Bitcoin aldı. Şimdi o Bitcoin'lerle altcoin alıyor herif. 20-25'ten Ethereum'u topluyor. Hatta belki de hani tarihlerine bakmak lazım. Bitcoin ne zaman aldılar? Belki de şu düşüşte topladı şeyi. Ha, Bitcoin alır almaz toplamaya başladılar bu düşüşte. Son bir daha
Hacimde olanları alıyor işte.
Son bir daha çakıp tekrar toplayıp <clears throat> götürecekler. Başka yolu yok. O Bitcoin'leri satamazlar zaten. Dün de anlattım. Dolarda niye düşmediğinin cevabı da o. Herifte Bitcoin var. Bitcoin'de topluyor işte. Dolarda sabit tutuyorlar. Bitcoin'i ufaktan arttırıyorlar. Bunu dolarda sabit tutuyorlar ve olabildiğince yukarı çıkartmaya çalışıyorlar. Bitcoin'de olabildiğince aşağı indirerek. Bu iş öyle yapılır. Kötü değil bu. Ama Yöntemi kötü. Yani yöntemi hani bana ters. O yüzden ben şey yapıyorum. Daha önceki boğada da yaptıkları buydu. Etik değil abi. O kadar basit yani o. Sana bana bu hakkı tanımıyor. Onları da tanımayacak. Hani bu kriptonun olayı biraz hümanizme geliyor. Herkes eşit. Bütün madenciler eşit. Hani 50 tane madenci cihazı olan adamla bir madenci cihazı olan adam eşit. Doğal olarak 50 milyon dolar olan adam da eşit. 1 dolar olan adam da eşit. Öyle davranman lazım. 1 milyar dolar olan adama sen ayrıcalık yapıyorsan o etik değildir. Kriptoya terstir. Sana bana para vermeme derdinde ama mikro stratejiye para kazandırma derdinde. Etik değil, haksız dediğim kısım o benim. Kripto öyle bir yer değil. Kriptoyu ben var ettim kardeşim. Halk olarak yani orada biraz hümanist olmanız gerekiyor. Biz yaptık bunu. Ben olmasam mikro strateji gelip alamaz 500 milyon dolarlık. Mikro strateji neye güvenip 1 milyar dolarlık alıyor? Bana güvenip. O zaman beni kazıklayamazsın sen.
Ayrıca altcoin'lerin yani en cacığını bile desteklemesi gerekiyor kriptocuların. Çünkü zaten herkes putlama derdinde. Hani XRP'yi seversin, sevmezsin. Ama bu yani şey var, nasıl kötüyse de bizim kötümüz arkadaş. SEC karışmasın.
Aynen. Dün ondan bahsettim de.
Karışacaksa gitsin CZ ile konuşsun. Şimdiye kadar olmayan coin'leri niye sattığını.
Dün tam olarak ondan bahsettik. Yani sen izledim bilmiyorum da hani SEC'in haddine değil XRP'ye scam demek. Biz deriz onu. O seni alakadar etmiyor kardeşim. O. Sen git Tether'la uğraş. Onun bankalarıyla uğraş. Ona ben bakamıyorum işte. XRP'ye ben bakarım scam mi değil mi? Zinciri çalışıyorsa değil bana göre scam. Seni de alakadar etmiyor kardeşim o. İşlemler yapılıyor mu? Yapılıyor.
Kripto diğer yerler gibi değil zaten.
Hani ben ama tek tek
Şeyde en ufak hatası olanı yere vuruyorlar.
al işte Waves'te oldu az önce yani NSBit'te bir şeyler oluyormuş. Tık bizim kitle hemen ayağa kaldırdı olayı. Ben ona bakarım kardeşim.
Ne
Senin işin değil o. Ama ben Tether'a bakamıyorum işte. Tether'ın bankasında o 20 milyar dolar var mı yok mu bakamıyorum. Aha da burada yaptık şeyini, videosunu. 20 milyar dolar nereye kayboldu diye. Bana bunu getirsen SEC olarak. Ya bunu getiremiyorsan uğraşma ben. Şurada yaptık onun videosunu. O gün zaten bir ertesi gün CZ kapadı ya. Şurada 20 milyar dolar nereye kayboldu? Çünkü Tether'ın banka hesaplarına ben bakamam. Ona sen bakacaksın SEC. Onları incelemesini sen yapacaksın. Bu adamlara gerçekten o paralar yatıyor mu yatmıyor mu? Yatıyorsa nereye gidiyor o paralar? Onların hesabını sen yapacaksın. Sen gelip XRP'ye scam mi diyemezsin. Onu ben derim. Waves'e scam diyemezsin. VET'e scam diyemezsin. Ben derim onu. Ben bakıyorum onlara zaten. Sen ne anlarsın bloktan, chain'den, zincirden bilmem neden. Dolarla uğraşsan. Senin işin dolar. Ama ne hikmetse yine XRP ile başladı olay. Başlıyor olay.
<laughs> Aynen dönüyor dolaşıyor XRP'ye.
Hani geçen sefer de Polo'da olanı dün anlattım işte. Sıkıntısı o. Hani benim hep karşı olduğum nokta o. Yani mevcut klasik borsalarda nasıl manipülasyon yapılıyorsa onun aynısını Daha hızlı olarak, çünkü blockchain daha hızlı, blockchain'de yapıyorlar. O noktada SEC sonuna kadar haklı. Amerika, devletler sonuna kadar haklı. Dow Jones'ta ben ne yapıyorsam sen de aynı şeyi yapıyorsun kardeşim diyor. Ya yapma bunu diyor çünkü sen öyle olmadığını söylüyorsun zaten. Hani herkes kendi bankası olmayacak mıydı? Olacak. Hiç öyle davranmıyorsunuz ama siz diyor. Sizin borsalarınız. O konuda devletler daha iyi kriptoculardan. Hani burada şeyi de yaptık yani, kripto borsaları ihanet ediyor diye. 4 tane video attık. Harbiden yaptıkları
Justin'i bile durdurdular ha.
kendi askerine sıkmaktan başka bir şey değil yaptıkları yani. Yani değişim zor olacak. Nasıl zor olacak? Arkadaşlar olay çok büyük. İki yönlü de çok büyük. Hep yayınlarda bahsediyoruz. Ya hep ya hiç. 700 milyar dolar ya sıfır olacak ya da 70 trilyon dolar olacak bu. <laughs> Öyle büyük olay.
Evet. Dünyanın bütün parasına talip olmaya kalkıyoruz ya.
Ha yani. Bitcoin 1 milyar dolar olunca dünyanın bütün parasına talip oluyorsun. Talip oluyorum dedim kardeşim, sizin devriniz bitti. Fiat para birimlerinin, doların, euronun, Türk lirasının devri bitti. Artık kripto var. Buna talip oluyorsun sen şu anda. Yani öyle tarihsel bir şeye tanıklık ediyoruz. Başarırsa. O değişim için de iki tarafta hani SEC ve bankalar, merkez bankaları da zorluyor bir yandan olmasın diye. Ama olmama gibi bir olay yok. Yani ok yaydan çıkmış. Orada pozisyon almaya da çalışıyorlar bir yandan o gelecekte. Ve o gelecekte pozisyon almaya çalışan dünya kadar adam da var. CZ de onlardan birisi, MicroStrategy de onlardan birisi, Amerikan Merkez Bankası da onlardan birisi. Kendi coinlerini çıkartsalar dahi bu gidecek. Kendi coinleri piyasanın %90'ını alır ama merkezsiz kripto %10'unu alsa bile yeterli. Şu an %1'i bile değil yok yani burada. 700 milyar dolar. Normal dünyada dönen para kaç trilyon dolar? Kaç trilyon dolar? Saçma sapan bir rakam.
800 mü ne bir şey ya.
Yani 800 trilyon dolar mı?
Şey, toplam büyüklük.
Toplam büyüklük 800 trilyon dolar falan.
Ama artmıştır yani.
İşte onun %1'i bile değilsin şu an.
Büyüklük o yani. Balon büyük.
O balonun büyüklüğünün %1'i bile değilsin. Ve onun alayına ben talibim diyorsun aslında burada. Yani nereye gidebileceğini siz düşünün yani olayın. Ve o gelecekte de atmak için elinden geleni yapıyor. Hep diyoruz para mı dağıtıyoruz burada diyoruz ya. O yani oh al Bitcoin'i 26 bin dolardan sat 250 bin dolarda. Ne güzel ya. O kadar kolay olmuyor işte. Onu yaptırtmıyorlar o kadar kolay. Al Waves'i 8-9 dolarda, 4 dolarda, 5 dolarda, 500 dolar olunca sat. Değil. Alırsın, aldırıyorsun. Ondan sonra ya ben ne yaptığımı yaptırtıyorlar sana bir. Ben ne aldım kardeşim?
O yüzden biz burada yayınlarda hep diyoruz almadan önce bir bakın ekip yaşıyor mu yaşamıyor mu, belki öldü ekipleri. Ne aldığınıza bir bakın, teknolojisine bakın, işe yarar mı yaramaz mı, kullanır mısın kullanmaz mısın? Bitcoin alıyorsun, Bitcoin ne olduğundan habersiz Bitcoin alıyorsan olmaz o iş. Çünkü alıyorsun 26 bin dolarda onu çakıyorlar şeye, mesela 28 binde alıyorsun, 26 binde çakıyorlar, öyle baktırtıyorlar sana da bu sefer. Ulan ben ne aldım diye böyle alır almaz düştü 2000 dolar. Ona da öyle baktırtıyorlar o zaman. Ne biz de diyoruz ona baktırtmasınlar o şekilde. Siz önceden bakmış olun zaten. Ha bir de futures olayı zaten sıkıntı, onu hep bahsediyorduk. Ya dün de bahsettim tekrar. Futures'ın kapanmasına gerek yok. Burada gösterdim. Bende var. Ethereum Classic'e long açtım. 6.4'ten işte gidiyor diye şurada. Şurada.
Gidiyordu.
Gidiyordu, engellediler, çaktılar. Liquidity price'ım 4.3. Çak çakabiliyorsan 4.3. Hadi görelim bakalım. Ne yapacağım? Waves'ten geliyor bana dolar. Bunu atarım gene buraya. Bunu 3.3'e indiririm. Şeyini, liquidity price'ı çakacağım mı 3'e kadar? Çak. Ondan sonra kendine sıfırlanıyorsun. E buyur çak. Bunu en de sonunda arttıracaksın kardeş. Bu futures'ta bunun olayı var işte. Sen bunu arttıracaksın. Ben de bunu bozmayacağım. Bana nereden vereceksin 248 Ethereum Classic parasını? Bak bu bir şey değil ha. 250 dolarlık bir şey. Bunu 10.000 dolarla açan adam var. 4 dolarda 10.000 dolarla açıyor şey long. Bu 50 dolar olursa herif kapatmayacak ki. 10 dolar da kapatmayacak. Gidiyor zaten. Niye kapatsın? Nereden bulacaksın o adamın parasını? Sıkıntı bu.
Bak Tron'u nasıl engelliyorlar? Tron'un haber vereceğim dedi, şey yaptı ya. Aslında şey yapıyordu, kırıyordu. Durdurdular mesela şeyde.
Geliyor.
Bitcoin paritesinde kırıyordu şeyi. Düşen kamayı kırıyordu. Az daha ittiri verseler bitiyordu işte.
Futures'ın öyle bir sıkıntısı var. Şimdi herkes az buçuk grafik biliyor. İki tane çizgi çekmeyi biliyorlar artık, tamam mı? Ya yorumlamakta eksiklikleri var falan filan, eyvallah, ama hani şu çizgiyi çektim aha kırdı deyip alıyor 3 kişi. O 3 kişinin bile parasını verecek halleri yok bunların. Sıkıntı o. Şu iki tane trend çizgisini oluşturduğun zaman aha buradan kırıyor ya deyip kırmasını beklemeden alıyor insanlar. Ondan sonra da ne yapacağız ne yapacağız, bunların parasını nereden bulacağız'a geliyor iş. Futures'taki problem o. Onu nasıl çözecekler? Kapatıp çözecekler. Çünkü onu çözülebilecek bir şey yok. İster istemez ona gelir iş. Artan bir şey niye bozasın? Almışsın işte Ethereum Classic 6.4 dolardan girmişsin. 150 dolar zararda mı? Zararda. 6.5'a geldi mi ben bunu niye bozayım ki? 150 dolar zarardayken bozmuyorum. 8 dolara gelsin, 400 dolar kâra geçsin bu. Niye bozayım onu? Sıfırlansın. Ya hep ya hiç. Kripto böyle bir yer. Burada anca fee'den dolayı belki bozarım ben bunu. Twitch'te vardı ya doktor manyağın biri seninki.
Hı. Ha,
Ethereum'a short açmış. Kapatmıyor adam ya.
%1200 yapıyor.
%1200 karda kapatmıyor. Short'ta bakın. Dün diyordum ya short kapanır. Ya sıfırlanırsa diye kapatmıyor adam. Ne oldu? O pozisyonu kapatmak zorunda kaldı.
Hatta belki de likit de oldu Ethereum artınca işte 100 dolardan. Sonra bir de long açtı herif ona. Onu da kapatmıyor. Ya 10 bin dolar olursa?
<laughs> Kapatmıyor.
Ya niye kapatsın herif? 100 dolar atmış oraya. O 10x long'la en dipten.
Zaten onlarda 18 BTC vardı o zaman.
Ha niye kapatsın adam ya hani?
Yani şeyde normalde kriptoyla falan da çok oynayan değil.
Olay o.
Klasik borsa adamları. Ama kapatmıyor. Niye kapatsın?
Yani Ether'e long açıyorsun 100 dolardan.
Yani
İşte 600 dolardayken fiyat açtın. Kârda. Niye kapatasın? Ya 6000 dolar olursa 10x long açtığında 100 doları 100 bin dolar olarak çıkaracaksın matematiksel olarak baktığında. Niye kapatasın ki o 100 doları? Yani 100 bin dolar kazanma ihtimalin var mı? Var. Bırak 100 dolar gitsin o zaman ya. Likide olsun dersin. Çıkarsın içinden, beklersin yani onu. Futures'ın sorunu o kriptoda. Çünkü oynaklık çok fazla. Normal borsa da öyle değil, olduğu yerde duruyor adamlar. O aylardır işte Dow Jones yani. Kaç aydır olduğu yerde duruyor 30'da. Ha burada duruyor kaç haftadır. 30-29 arası 1, 2, 3, 4. Bitcoin'de böyle bir şey mümkün mü? Aynı yerde böyle yatay yatay gitti.
<laughs> şimdi değil yani.
Al burada AT'de 1 Ocak 2018'den bu yana oynadığı fiyat aralığı şu 26.000 23.000 26.000 23.000 %5 oynuyor yani. 1 Ocak 2018'den 7 Ekim 2019'a 1,5 yıl boyunca %3 %3 oynuyor bu. Bunda futures oynarsın, açarsın, kapatırsın ama yani haftada 2x artıp azalan bir şey de o futures'ı kapamazsın. Bir de 50 dolar 100 dolar giriyorsun zaten. Ne diyoruz? Haftaya 50 bin dolar olabilir mi? Bu olabilir. Ben buna 100 dolar atarım. Long. Ya 50 bin dolar olursa 100 dolar 10 bin dolar olacak. Kumarlık kısmı da o hani olayın.